เก้านะ ก็ได้แปดร้อยเก้าสิบ
iPhone on yedi Pro Max
ใช่จะเลี้ยวยิงบาร์ได้ทั้งยิงบาร์ได้ทั้ง
bin altı yüz dolar. iPhone on yedi bin üç yüz dolar.
ยิงบาร์ไม่ได้เยอะกว่า
Bu da iPhone on yedi düz. Hemen hemen bin dolar.
ได้เลยสี่สามเนี่ย
แล้วเขาก็บอกว่าเขากำลังต่อสู้กับพวกหัวนั้นอยู่เป็นห่วงลูกหลานเรา แล้วก็บันทึกคลิปเอาไว้
Bilgisayarlar altı yüz dolar. altı yüz dolar. beş yüz dolar.
ลักษณะเหมือนโดนโจมตีนะคะพูดไปก็ร้องไห้ไปแล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองปกป้องลูกหลานยังไม่ทันจบ คลิปเสียงระเบิดบึ้มใกล้ๆกับจุดที่เขาหลบอยู่ส่วนอีกคลิปหนึ่งทหาร กัมพูชาได้ รับบาดเจ็บค่ะดูร้องโอดโอยในช่วงการทำแผล
Samsung yüz dolar. Galaxy, bu da Samsung yüz altmış dolar. Galaxy A elli altı fiyatlar böyle arkadaşlar. Tabletler beş yüz dolar, dört yüz dolar. Fiyat ne kadarmış?
Fiyat uygun da.
Ne kadar? Ha, bunlar mı? Kulaklıklar mı?
Ha eyvah.
yirmi, yirmi dolar bir şey dedim.
Yani yirmi dolar bir şey.
Kablosuz kulaklıklar yirmi dolar.
Aslında iyi fiyat ama
on beş dolara da var.
özelliği ya yazmak üzerinde ne?
Ya normal kulaklık da zaten kulaklık da şey ya yedi dolar falan alırsan.
Yani
on yedi ne kadar? sekiz yüz lira falan. Burası Tayland Bangkok'ta teknoloji mağazası.
şey çok uygun ama PlayStation'da
PlayStation'dan ne kadar?
burada işte.
Aa, beş yüz PlayStation'lar beş yüz elli dolar arkadaşlar. altı yüz elli dolar, yedi yüz dolar, yedi yüz dolara yakın Sony.
Aslında bunlar alına-, alınabilir. Ama işte şu an daha turlarımız devam ediyor. O yüzden arkadaşlar bunlar da yaklaşık beş yüz altı yüz dolar civarı PlayStation'lar. Aşağı yukarı böyle. Başka ne gösterelim size? Kulaklıklar yirmi dolar civarından başlıyor. beş yüz dolar. yirmi bin lira civarı. beş bin lira. dört yüz dolar. Şöyle şey isterseniz bağlantı, burada karaoke yapıyorlar. O da iki yüz iki yüz elli dolar. Arkadaşlar bunlar da otuz dolar. elli dolar mikrodalga. Çamaşır makinesi falan herhalde lazım olmaz. Klimalara da geçelim. Arkadaşlar Tayland'da fiyatlar böyle. Telefonlar falan hepsi. PlayStation'lar, kulaklıklar. Yani buradan götürebileceğiniz şeyler. Söylediğim gibi kulaklıklar on beş yirmi dolardan başlıyor. on dolar olanlar var. Kablosuz olanlar. Ee, PlayStation'lar beş yüz dolardan başlıyor. O civarda beş yüz altı yüz dolar. iPhone'larda gösterdim işte bin dolardan kırk iki bin liradan başlıyor. altmış, kırk, kırk altmış bin arası. Böyle.